İlla ancak men etallah, Allah'a geliyor bi kalbin selim, temiz bir kalp ile. Burası zaten en acayip yer. Temiz kalp. Hocam benim kalbim temiz. Tamam, yırttın sen, geç. Kalbi temiz. Şimdi ee, askerde de çok, ben hoca olarak gittim askere. Askerde de çok soruyorlardı ya hocam ben işte namaz kılmıyorum, işte şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. Ama diyordu benim kalbim çok temiz, ben diyordu cennete gidemiyor, gidemez miyim şimdi? Çok sordular askerde bunu. Yani kendimize bir oradan kapı açıyoruz. Kalbim temiz. Ama acaba Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen kalbi temizden maksat ne? Bir, küfür ve şirk şüphelerinden arınmış olması. Bakın kalbi temizliğin birinci alameti. İkinci, her türlü cehalet ve kötü huylardan temizlenmiş olması. Hani biz kalbimiz temiz derken acaba hangi temizlikten bahsediyoruz? Ölçü ne acaba? Bu temizlikteki ölçü ne? Üçüncüsü, iman esaslarına samimiyetle inanmış, manen sağlıklı olması. Manen sağlıklı olmak da çok önemli. Hadi madden insan sağlıklı oluyor ama manen sağlıklı olamayabiliyorsun. Kafana bir şey takılıyor, itikadi manada sıkıntıya düşüyorsun. Veya başka sıkıntılar, yani mani, manen sıkıntı daha büyük. Dördüncüsü, Allah aşkıyla ve korkusuyla delik deşik olması. Bakın kalbi temizden bahsediyoruz şu an. Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen kalbi temizden. Burada nereden, bu altı maddeyi de nereden buldum? İmam-ı Nesefi Hazretlerinin tefsirinden buldum bu altı taneyi. Beşincisi, sünnet-i seniyeye gönülden bağlı olup bidatlerden uzak durması. Tamamen bidatlerden uzak duracak. Sünnet-i seniyeye tam bağlanacak. Yani nerede bir sünnet duydu, nerede bir sünnet öğrendi, tık hemen o sünneti işliyor. O sünneti yapıyor. Hemen yerine getirmeye çalışıyor. Altıncısı, mal ve evlatların çokluğuyla şımarmayan temiz bir kalp. Bir önceki ayet-i kerimeyi burada atfetmiş. Evet, kalbi temiz demekle ne olmuyormuş? İnsan şeyini kurtarmıyor. Askeriyede bir ameliyat olmam gerekti. Ameliyat olduktan sonra bayram iznine üç dört gün var. Bayram, bayram geliyor yani. Ben de o gün çıktım çıktım çıkamazsam eğer dokuz gün hastanede kalmam gerekiyor. Dediler ki e, filanca bir profesör var dediler. Ona ulaşırsan eğer o senin hemen çıkış kağıdını imzalar. Dedim nerede bu profesör? Dediler ki hastanenin en üst katında. Askeri hastane. Neyse ben de az çıkmaya başladım. Tabii e, En üst kata kadar çıktım. En üst katta artık sadece üç tane profesörün girebildiği bir tane oda var. Ve bu odada sadece o doçent, yani artık ismini bile telaffuz edemiyorum. Böyle yani çok büyük bir profesör. İşte doktorlardan birine rica ettik falan filan. Sadece düşün bak, üç tane doktor yanına girebiliyor o profesörün. O da hani mesela yeni bir vakayla karşılaştılar veyahut da hiç bilmedikleri bir şey yaptılar. Ne yapıyorlar? Ona giriyorlar, ona soruyorlar, soru soruyorlar. Böyle bir profesör. Girdim, işte kağıdımı imzaladı. Bir iki muhabbet ettik. Dedi ne iş yapıyorsun sivilde? Ben dedim hocalık yapıyorum böyle falan filan. Adamın öyle bir şeyi var ki Malatya'da helikopterle gelip gidiyor. Hastanenin en üst katında helikopter pisti var. Devlet bu profesöre helikopter tahsis etmiş. Helikopterle evine geliyor. Evinden helikopterle özel şoförüyle hastanenin en üst tepesine geliyor ve sadece üç tane doktorla muhatap. Yani ne bir ameliyata giriyor, ne bir operasyona giriyor, hiçbir şeye girmiyor. Ve bu iş için altmış senesini vermiş yani, öyle söyleyeyim. Bu doktor bana dedi ki, aynı bu mevzu işte. Ben dedi altmış yaşıma kadar dedi hiç dedi namaz kılmadım. Bak hiç namaz kılmadım altmış yaşına kadar. Bak adamın mevkisini, makamını ben size anlatıyorum. Böyle bir makamda adam yani. Bugün hangimiz helikopterle evimize gidip işimize geliyoruz? Yani böyle bir şey yok yani. Dedi ki ben dedi çok insanlara iyilik yaparım dedi. Çok. Çok ücretsiz ameliyat yapmışımdır dedi. Çok. Bir dedi benim kalbim çok temiz dedi. Kimseye dedi bir kötülük yapmam. Ben dedi şimdi cehenneme mi gideceğim dedi. Şimdi. Bunun cevabı ne? Ne diyeceğim şimdi ben bu adama? Ben yirmi yaşında bir askerim. Adam altmış yaşında artık benim gibi kaç kişiyi belki süzmüş, elemiş, eleğinden geçirmiş. Ben de dedim ki hocam, ee, siz dedim şimdi namaz kılmadan dedim bir insanın cennete gitmesi çok zor. Ama gidemeyecek manasına gelmez. Ama dedim çok zor. Siz dedim kaza namazlarına başlayın. Dedi nasıl olacak? Dedim ki kaç yıl kılmadınız mesela, atıyorum elli altmış yaşındasınız şu an, elli yıllık kaza namazınız var. Dedim siz bir ucundan başlayın. Eğer dedim bu istikamet üzere giderseniz, atıyorum ki yarın hak vaki oldu. Sen bugün kaza namazına başladın. Ama yarın ecelin geldi, öldün. Allah'ın izniyle dedim onu kabirde size tamamlatacaklar. Aynı şekilde ilim yolu da öyledir. İlime başladın, sen başladın, ne hafızlık yapmaya başladın, sonra vefat ettin. Onu kabirde tamamlatıyorlar Allah'ın izniyle.
Sen mesela hafızlığa niyet ettin. Mesela Şehit Bayram hocamız vardı rahmetullahi aleyh. O her gün bir tane hadis-i şerif şey, bir tane ayet-i kerime ezberlermiş. Her gün bir ayet-i kerime. Ezberlermiş, dinletirmiş, sonra artık kendi işine bakarmış. Her gün bir ayet-i kerime ve bu şekilde vefat etmiş yani. Düşün. E şimdi ne oldu? Allah'ın izniyle o huzuru mahşere bir çıkacak kurra hafız. Neden? Çünkü onun yoluna girdi. Onun yoluna girdi, öyle mi? Başlamak bitirmenin yarısıdır derler ya, bu hadis-i şerif, bu söz boşuna değil yani.